Şuradaki Müslümanı görebilirsin. Müslüm. Gördünüz mü? Baktık. Mustafa Kemal'in göğsünde de var. Hayda. Şimdi şu. Şöyle. Kendisini gördünüz. Bu da ne dedi kitapta? Müslümanlara yapılan Müslüman katliamında veya Müslüman zulmünde verilen bir şey, madalya, yani ödül. Buyurun. Buyurun. Şöyle. Evet. Ne işi var Mustafa Kemal'in göğsünde böyle bir madalya? Şöyle.